El alem ne der diye kafaya takıyor musun? Aslında bir şey söyleyeyim mi? Sen ne yaparsan yap, bir şey diyen insanlar olmaya devam edecektir. En iyisini de yapsan beğenmeyenler olmaya devam edecektir. İnsanların en büyük özelliği başkalarını eleştirirken fütursuzluğudur. Onların hepsinin kabul edebileceği bir figür olamayacaksın. Ben sana topluma tamamen karşı olan bir insan ol demiyorum. Sadece herkesi memnun edemeyeceksin. Herkes senin hakkında iyi düşünmeyecek. Sen ne yaparsan yap, eleştirmeye devam eden, problem çıkaran, eksik bulan insanlar olacaktır. Başkalarının fikrini önemsemeyi bırak, kendine bak, kendine iyi davran. Hayat kısa, zaman geçiyor. Bu başkaları memnun olsun diye yaşadığın hayat boşa yaşanmış bir hayattır. El alemi kafaya takıyor musun? Onların fikirlerini çok önemsiyor musun? Hadi gel bunları bize yorumlarda anlat. Ich freue mich auf Ihre Kommentare.